Oyun zil çaldı. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Demin bakın. Bir şey göstereceğim. Demin şuradaki, buradaki büyük kutuyu açtım. 26 altın çıktı. Ben bir anda bakın. Jack'i yükselttim. Yıldız gücü de var. Çıkacak. Yıldız gücü çıkıyor zannettim. Bir baktım Nani çıktı. İki rütbe yaptım bile, bakın bir seviye çıktığını anlayın. Hiç yükseltmedim dam. Bir maç atalım Nani ile. İki oynadım Nani ile. Ondan sonra Bull'la oynadım. Bir maç. Ondan Bull kalmış. Ondan dolayı yani Bull kalmış. Bull. Gelin siz bir. Siz bir gelin. Sizi bir tuzağıma düşüreyim. Bull birazcık sıkıntılı bir arkadaş. Alın siz bunları bir. Ye. Ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. O yüzden özür dilerim. Bir şey attım, hesaplaşma. Bir hesaplaşma atmışım. Lan bir şey yap şurada ya. Sen orada dur, ben bu. Lan! Genie. Öldürürüm ben sizi bu arada. Öldürürüm. Cidden de öldürürüm diyordum da öldüremedim. Ya bir şey yapın. 8 bit demiş, şeyi çıkartmış. Bölgeyi ele geçirdi de. Şimdi ben de sizi ele geçireceğim. <gasps> Yol açtım onlara. Aldım. Zor aldım. Ne? Emz geldi, onu öldürün. Öldürün onu. Emz çok tehlikeli. Ama yettiniz ama yani.
Kaybettik. Üf. Kaybettik. O zaman hesaplaşmayı tekrar açacağız. Mavi takım. Ya ben de kazanırız düşünüyordum. Kazanamadık. 8 bit. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Şu an öndeyiz. Yine Leon sen burada dur. Ben dur diyoruz. Dur dur. Sen dur, ben şuna bir tokatlayayım. Tokat şamar şamar şamar. Şamarlayayım ben bir şunları. Şamar. Şamarlayalım bir şunları. Çok şamarlayabilirdim sanki. Öndeyiz. Birazdan. Ha. Geliyorlar oraya. Çabuk olun. Ya kaybettik diye kıpırdamıyor. Ya aptal mısın? <laughs> Delireceğim. İşimiz zor. Gelin lan, gelin de. Delireceğim ya. <laughs> Ya. Delireceğim. Kaybettik. Olmuyor. Rahatsız etmeye almış. İzle, dur bir izleyelim. İzleme bekleniyor. Lan pırasa neredesin? Şuradan bir çıkalım. Ne maç attıklarını göstereyim şuradan. Savaş günlüğü. Bunu attım. Buradan bunu seyretmek istiyorum da. Bak 2 dakika önce attım da bu maçı. Nasıl seyrediyorduk ya? Sıra birinci oldum. Zafer, zafer, zafer. Yenilgi, yenilgi, yenilgi. Tekrar kapat şunu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu.
Şu bay şey çok iyi oynadı ya. Yara. Belle yapmam. Crow iyi olur. Tam. Rahatsız etme çocuk ya. Neyse. Oyuna bir gidelim. Al bu kutuyu. Gel, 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 gel. Ben sizden daha çok dakika oynadım şu anda. Video çekmiş gibi oldu çünkü bu kadar dakika video durmuş oldum. Yanlışlıkla durdurdu. Lan Poco ne yapacaksın şimdi? Şimdi bana bir şey mi yap? Heh, gel. Gel. La sen bana şekil yapıyorsun ya. Tek attım çocuğa. Ne geliyorsun? Tek attım Allah'ım. Şişelim. Şöyle bile tek attım. Yuh. Nani ne kadar da güçlüymüş. Nani'nin ilk geldiğinde ben ne yaptım biliyor musunuz? Böyle elmas alacaktım. Dur neyse bakın. Pastan dururum. Yaparım dedim de. Elmasım yokmuş ya. Uğraşmadım şu elmas çekmeyle de. Çekerim de uğraşmadım. Elmas yoksa ya elmas çekerim. Çekmesine de uğraşmak istemedim. Ben de rahatsız etmeye alayım da. Şey atmasınlar. Atmıyorlar da gidenler bazen atıyor bana. Arkadaşlık isteği kabul etmiyor. O da bazen oluyor. Bu arada bir kişi abonelikten çıkmış. Tekrar bir kişi. Tekrar 45 abone olduk. Size çok teşekkür ediyorum. Da ya Shelly ne yaptın ya? Neyse tekrar oynayayım.
10 kişi var zaten. 10 kişiden de bir kişi benim. Baksana şu, <laughs> gördünüz mü bugu? Gördünüz mü bugu? Gel. Gel şeyle. Gel seni öldürürüm ben. Abi o da tam ortadan vurur. Size bir anda önüme çıkma, korkarım bak. Çıkmayın bir anda önüme. Gel. Al şu kutuyu bir. Aldım. Alamadım. Aldım. Gel lan buraya. Gel gel. Aldım. Yay. <laughs> Şimdi şu kutuyu bir kıralım. Şunu. Şunu da alalım ben. Ya Nani çıktığına çok şaşırdım ama. Cidden de şaşırdım. Her sezon bir karakter çıkıyor bana. Sezon bitin. Bak bu sezon çıktı ya, bir daha çıkmaz. Bu sezon bir karakter çıktı ya da iki çıkar. Başka çıkmaz. Diğer sezonda başka karakter çıkar. Benim şey böyle. Brawl Stars. Al. Kazandım. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.